Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox oynuyorum arkadaşımla.
Merhaba, ben zombi.
Zombi arkadaş. Gelsene burada.
Burada.
Yok oğlum buradan. Buradan. Bak buradayım.
Ke seni görmüyorum.
Buradayım.
Bu şurası.
Bak. Şurada. Ha şu boşluk var ya bak.
Anladım.
Bak buraya.
Uyuyorum. Bye.
Tamam kapat.
Ne oynuyoruz?
Roblox.
Hangi oyun?
Farkı.
Ya.
Senin hesabın bu mu? Erdos F. Bir çıksana adına bakayım.
E S T F B.
Benim de oyun, ben de oynuyorum.
Siz ne yapıyorsunuz?
Video çekiyorum aynen.
E benim sesimi ne yapacaksınız?
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar.
Zıplamıyor lan ya.
Ne?
Zıplamıyor lan ya.
Arkadaşlar lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Gel ben yaparım.
Çık gidemiyorum Yağız. Yardım et.
Arkadaşlar bu arada <laughs> bu videoya sıfır beğeni gelir.
Aynen. Çünkü YouTube'da keşfete girmeyeceği için bu video.
Benim, benim videolarım benim videolarımda yüz iki yüz falan keşfete geliyorlar. iki yüz görüntülenme falan oluyor. Benim YouTube kanalımı takip ederseniz.
Peki adı ne?
Ne?
Adı ne?
Lord diye ama ismini değiştireceğim ya. Fotoğrafını değiştireceğim. Çok güzel bir fotoğraf buldum.
Nasıl?
Çok iyi bir... Yok lan, ben Fenerbahçe değilim.
Hangi takım?
Be- Beşiktaş.
Beşiktaş. Aa kedi, kedi var.
Ben. Anam. Aman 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 aman.
Geri.
Kediden korkmam.
Korkan da zaten ne bileyim.
Arkadaşlar bu video Arkadaşlar bu video sıfır like at, atarsanız, hatta dislike atarsanız çok mutlu oluruz falan filan diyormuşum.
Git lan. Öyle dersen videoyu durdururuz.
Ya. Sıkıntı yok.
<laughs>
Ama gerçekten sıfır like geliyor öyle videolara.
Aynen oğlum.
Mesela benim videoma on üç like falan geliyor, yirmi like.
Neden?
İyi, ben çok iyi bir kanalım. Mesela ben Yağız'ın kanalına abone olacağım eğer abone olursa.
Aynen bu. Ben abone olacağım oğlum sana.
Benim kanalım yok. Ya.
Bir
E, sen beni, sen bana abone olursan ben sana ben sana ben sana abone olurum yani.
hesap açarız.
Aynen, bir hesap açarız.
Abone
Kanka ver ben geçeyim mi?
Ka
Neredesiniz siz?
Ali, Ali arkada.
Ben ben bunu geçelim, ne yapıyoruz şimdi? Bu arada bu hangi?
O kutuların üstüne zıplıyorsun.
Tam bebek işi.
Ka
İşte.
Ali nokta.
Ya dur ben yaparım. Bu, bu ekranı birazcık büyük ama yaparım. Kanka bu karakter bu oyuna Robux mu harcamış?
Ne?
Bu oyuna Robux mu harcamış?
Hayır.
Ha tamam.
O bedava oğlum.
Bedava ya.
Kanka ben de bir ara oyuna beleş para yatırdım. Ama
Ben para yatırdım.
Lan dur dur şey ha yapıyorum.
ama o ama o hile şey oluyor. Olmuyor artık değil mi?
Aman aman aman. Merhaba merhaba. Merhaba ye.
Aa yırttık.
Uuu.
Kanka ben tersten gelmişim.
Paris'ten mi?
Aa bak geçtim.
Ters.
Al tereyağı. Tereyağı.
Buraya da geçebilir miyim? Buraya da geçebilir
Aga ben ters.
Ben bunu, ben bu kalemlerde Yağız beni bekle.
Ben beklemem oğlum.
Ar bitti mi video?
Aga ben beklemem.
Video Video bet bitti mi?
Aga ben beklemem. Yo. Daha çok var oğlum. üç dakika olmuş.
Arkadaşlar videoyu lütfen like atın. Yoksa
Oğlum atılmaz diyoruz. Gelmez yani.
yoksa sizi döverim.
Döverim döverim dersen hiç atmazlar sonra. Şimdi sonuyoruz oğlum.
Arkadaşlar, arkadaşlar bana bir ben bir inek yolundan düşmüşüm.
Evet, doğru söyledi.
Ne?
İnek yolunu.
Kardeşim kanalın kaç abone?
Sıfır. Yeni hesap açtım.
Kanka senin üstüne Robux'lu değil mi?
Robux'u altta Robux'u. Bir ara beleş Robux yatırdım.
Nasıl Robux yapıyorsun?
Oğlum şimdi o hile olmuyor, ben denedim.
Nasıl bir şey gibi anlat bana.
Oyunu
Oğlum da, daha olmuyor. Şimdi güncellemeler falan geliyor ya, o kalktı.
Yok yok kanka sen bana güncelleme falan gerek yok ben.
ben Brawl Stars'ta hackerlığı merak ediyorum.
Hatırlamıyorum ya. Oğlum çok eski hatırladım.
Benim üst altım saçım falan ayakkabım her şeyim Robux'ta.
Aynen. Sen beleş Robux yatırdın.
Yo ben bir kere ne yaptım biliyor musunuz? Bir kere bana abim kaç Roblox'ta o bana her zaman Robux yatırıyor.
Bug'a girdim ya.
Bug'a girdiysen güzel.
Kanka artık video bitirsen olmaz mı?
Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.